Biliyor musun?
Biliyorum.
Anası benim. Eleni.
Taşacak Bu Deniz dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce bu diziyi çok sevdim diyorsanız videomuzu beğenen sayımızı görelim. Esma geçmişte buralardan gitmek istemiş ve bu hakta flashback sahnelerinde izleyeceğiz. Elena gerçeğini ilk Esma öğrenecek ve bu hakta Oruç'a maalesef ki söylemeyecek. Değişiklik olmazsa yılbaşı arasına kadar Esma da Adil de Elena gerçeğini öğrenecek. Şerif Esma'yı Elena sizin kızınız değil diye kandıracak. Fırtınadan birçok kişi Adil'in tarafına geçecek. Adil bir yolunu bulup koyunları iyileştirecek. Elena doğduğu hastanede annesini araştırdığında annesinin öldüğünü söyleyerek onu da kandıracak. Peki arkadaşlar, sizler yeni bölümlerde neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.